Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber oyun videosu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Gacha Life oyun videosu size yaptığım karakterlerimi göstermeyi planladım.
Allah çarpsın sen anlayamazsın beni.
Yani direkt ben size karakterleri de tanısam ne kadar anlamlı olabilirdi ki? Bilmiyorum.
Ben herkes gibiymişim.
Neyse. Oha, ne kadar çok büyüdü. Ben küçük istiyor. Ay, çok küçüldüm ben. Neyse, böyle olsun. Ayarlarımız var buradan. Diktatör falan. Çember olsun ya. Ay yok, bok gibi oldu.
Sude dedim yapsa dedim.
Kötü oldu ya. Aynen böyle kalayım ben bence. Ne oldu?
Çıkar dedim hiç merak
Ha, arka kameraya dönüyor.
etme.
Neyse. Uygulama cidden çok iyi bu arada. Şimdi arkadaşlar ben size bu karakterlerimi göstermeyi çok istiyordum. Ve benim peşime geldi. Şimdi burada karakterlerimizin ismisi var. Bu küçük bebeğimiz sevilmeyen bir bebektir. Bu gözler sayesinde. Sevilmiyor.
Orada ben bu kadar
Bu Amy. Bu arada bu bebeğin ismi Noah, şurada yazıyor. Bu da Amy. Doğan bebek ve bu bebek çok seviliyor. Niyesi ise bu bebek babasına çekmiştir. Saçları da anasına seçmiş. Ay, çekmiştir, ben anası yapalım. Bu da babası olsun. Anası ve babası ne kadar garip. Bu çocuk da ablası ve abisine çekmiş. İşte ben bu adamın saçını niye değiştirmiyorum ki ya? Ya Rabbi, ya ya Rabbi, ya ya Rabbi.
Mesela o da yapsa
Oh.
yani böyle aynı ifade verir hiç fark etmez.
Şimdi hemen şöyle. Emin saçlarını da öyle yapalım.
Benim aynı.
Aşk tişkalarım.
Annem 7 yaşında fark Annem 7 yaşında.
Aşk tişkalarım. Aşkı. Oldu değil mi lan? Bir saniye bakalım.
Ama göremiyorsun. Hala onu göremiyorsun.
Bakalım. Bakayım.
O da bana ne demişti biliyor musun seni öğrendiğimde? Ayşe Yeşim sen ben bilmiyorum.
Şöyle yapalım. Ha, oldu tamam. Bunu seçeceğim. Şu sarının yanında bakalım bu kızın saçına.
Değişti dedi. Şey yaptı.
Zaten bu...
Dedim ben delikanlı insanım dedim Erdem. Ben birini gerçekten seversem gerekeni olursa söylerim dedim.
What?
Ben onunla evlenmeyi düşünüyorum dedim.
Ha, oldu, tamam. Böyleymiş, pardon.
Ve sonra oldu fikri değişti.
Pardon, çok ama çok özür dilerim. Neyse.
Dedikodu yaptım. Hani jandarma
Bu arada her zaman gibi burada işaretleme var. Niye bilmiyorum. Bu da benim izim, merak eder. Bu da benim işim. Bu da benim yatağım.
saçlarına derler.
Buradakiler de benim hayvanlarım.
Dedi kaç yaşına falan söyle ya öleceksin.
Neyse. Bu arada buradan böyle silah verebiliyoruz. Bu da Leon.
Yarı yolda bırakırsın.
Bu da sevilmiyor. Şu göz renkleri sayesinde.
Seni
Bu arada nasıl yaptığımı size daha sonra gösteririm.
ne olur falan ne olur evlen.
Neyse, bu da Violet. Violet. Bu benim en sevdiğim karakterim. Hatta bu benim.
Ben şerefsiz değilim dedim.
Saçıma çok benzemese de yine benzediğimi planlıyorum.
Ben onu aldatmam dedim. Ben vallahi dedim. Ya ben değilim dedim.
Ben böyle çok bakımsal bir insan değilim. Ama bakımını da bir yandan çok seviyorum.
Görüyor musun delikanlı?
O sıra benim odamdaki televizyon ve ben bakışıyoruz her gün ya.
Şimdi aynısını yaşıyorum.
Arkadaşlar ben bu televizyonu açıp bakışmaktan öldüm.
Bak bana.
Korkuyorum bana bir gün gelip bana saldıracak diye. Neyse, konumuz bu değil.
Annem sanmıyorsun.
Bu arada ben buradan yani oyunu bilmeyenler için oyunu ben size anlatabilirim.
Çünkü annem bilmiyor.
Oyunu bilmek isteyenler hemen koşun benim kanala. Hemen koşun benim kanala. Amanin hop hop oynasın. Oynasın eller kollar oynasın.
4 sene sonra
Oynasın eller kollar oynasın.
Neyi niye söyledin?
Çok güzel.
Ortaya çıkacaktı.
Bu mu olsun ya? Arkadaşlar bu mu bu mu? Bence bu olsun. Bu birazcık daha böyle ince bir detay.
Ya bir şey olur ya da partner
Detay. Oy, çok iyi oldu.
Sadece olsa dediğim benden
Çok iyi oldu. Bayağı iyi. Bir saniye.
anladın doğruyu.
Hadi boş ver ya. Boş ver, boş ver.
O ben yaptım. Bunu diyebilmek için. Anladın mı şimdi?
Bu da benim en sevdiğim favori erkek karakter. Ben bu karakteri çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Bunun ismi Kaito. Kaito. Kaito.
Bir şey
Karakter böyle. Benim ismim karakter. Bu da Wendy. Bu biraz açık. Yani bu normalde Kaito ile sevdi.
ben
Şu anda Kaito Violet ile sev.
sadece onun için.
Bilmiyorum. Bu Wendy. Wendy biraz böyle açık saçık bir kız. Yüzünde sivilceleri var bir kız ama diyor ki onları ben yapıyorum. Bu da babaları.
Neyse.
Hepsinin babaları bu da.
Ben dedim
Ne kadar garip bir baba. Bu da anaları. Evet. Ve burası da arka kameramız. <laughs>
öyle, yo öyle. Demeyecek.
Arkadaşlar bu arada artık ben videoları konuşarak yapacağım. Biliyor muydunuz? Bilmeyenler şu anda havaları uçtu bile. <laughs> Uy.
Benim özel olan hiçbir şeyimle ilgilenemezsin.
Uy.
Hiçbir şeyimle.
Uy. Uy. Neyse. Şimdi ben o sırada buraları bir ayarlayayım sizler için.
Benimle konuşamazsın.
Sen orası neredeydi? Ha, burada. Burada anaları ve babaları yatıyor. Ama anneleri şu bebişe baksın.
Hiç demedim ya, aylardır WhatsApp'ta resmimiz yok kimsenin.
Bir saniye ama ben burayı bir halledip geleyim.
It is you who woke me.
O sırada reklamlardan bıkan ben.
I look forward to my
Reklamlar bitti. Ne kadar mutlu ben. Kadın da burada böyle çocuğuyla oyunlar falan oynasın.
Sen denedim. Peki ben yapsaydım ne olacaktı?
Çünkü çocuğu uyanık.
He, azgınlıktan değil, denedim dedim sana. Ne olacaktı yani? Ciddi
Aa, bir saniye ben buna bir ağız mı bulsam? Aa, çok eğlenceli bence böyle konuşan bir gaga. Ne kadar da tatlı olurdu değil mi? Şöyle. Ling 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 ling. Artık kadına şöyle bir kostüm giydirelim. Kostüm. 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 Nasıl bir kostüm giydirebilirim? Vay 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 lemene. Vay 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 vay. Şu anda kadına arı kostüm geliyor.
Evet, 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 evet. Ben ne kadar zeki bir insanım. Ben ne kadar zeki bir insanım. Vay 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 lemine. Benden zekisi yok. Vay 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 lemine. Benden zekası yok. Yani zekisi. Zeka yani o anlamda geliyor orada.
Hayır, Derya. Senin suçun var demiyorum. Erkek
Aa, çok güzel oldu. Şimdi ben bunun tonunu nasıl ayarlayacağım? Etek giysin. Ne kadar zeki. Ne kadar zekasız bir varlığım dermişim. Ama ben çok zeki bir varlığım. Ben çok zeki bir varlığım. Neyse. Ayakkabı yani terlik arkadaşlar, bu bir terlik. Lütfen bunu şey anlamayın yani. Ayakkabı olarak anlamayın. Terlik. Evde normal giyilen bir terlik. Kadın o kadar artık yorgun ki. Ha. Ben buna nasıl göz bulacağım? Hiçbir fikrim yok. Yani. Bir tane, dur bunu ben şapkasını halledeyim. Benden kaçmaz babi abi. Açan çiçek mi lan bu? <laughs> Ay arkadaşlar bu arada ben artık Gacha Life kanalı olabilirim bilginize. Bu da adam. Adam böyle. Ne kadar komik. Ha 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 ha. Neyse. Bu da bizim kötü cadı. Ya da yok, bu kötü cadı olmasın. Bu hapsedilen bir köylü. İmdat. İmdat. Kurtarın lütfen beni diyor. Adama köylü kıyafeti giydirelim arkadaşlar şöyle. Ne kadar da zekiyim be ben. Aklıma köylü kıyafeti gelmiyor. Şöyle bir şey yapalım bari. Şöyle abimiz birazcık bir köylü olsun. <laughs> Neyse. O ablamız da cadı. Hani küçük veletimiz de cadı. Yardım edin lütfen diyor abimiz de. Ağzını kapatalım.
Konuştum mesajlaştım. Yaşını sordum.
Bu çocuk da ablası ve abisine çektiği için hemen de büyümüş arkadaşlar. <laughs> Şöyle çocuk hemen hızlı bir şekilde büyümüş arkadaşlar. Abisini ve ablasına çekmiş. Çünkü benim buna diyecek bir lafım yok. Neyse şimdi buna bir mor seçelim. Genellikle cadılar mor olmaz mı? Yani bunu seçelim. Evet. Ne kadar zekiyim. Oha. Küçücük çocuğa bir de arkadaşlar ben cadı gibi bir kıyafet nereden bulayım şimdi? Birazcık kopya alalım şuradan.
Yani ben onu diyorum hani bir şey hissetmedim ben.
Bu arada oradaki kopya aldığım karakter ise şurada. Şöyle ben işaretleyeyim. Tekrardan, tekrardan, tekrardan bir saniye.
Çalışmaya devam ettik.
Bok gibi oldu.
Ondan sonra yaptığım
Bok ama bok gibi şöyle.
Evet, sonra.
Alın beni.
Ondan sonra.
Zaten ondan sonra diyorum.
Bok gibi.
Bu duyguyu hissettikten sonra nasıl yaptın diyorum.
Tamam. Bunu seçeceğim arkadaşlar.
Onu söylüyorum sana.
İşaretlediğim yeri seçeceğim. Ay, seçmeyeceğim yani. Ondan birazcık kopya alacağım. Yani abi kusura bakmayın.
Cevabı yok.
Kopyacı bir insan olmak ne kadar da güzel bir his mi değil mi?
Ne yapabiliyorsun?
Bok gibi bir his.
Yattım baktım.
Yani sen sanki her seferinde her boktan kopya olarak alıyormuşum gibi geliyor bana. Ama tabii de her şeyi kopya olarak almıyoruz arkadaşlar.
Samimi söylüyorum.
Bu arada bu da bir peri mu takısı ne yani bilmiyorum, hiçbir fikrim yok hiç bokta.
Samimi ben Doğru söylüyorum.
Mosmor yapalım onu çocuğum. Mos ama mosmor. Ana annesi için ne kadar güzel şeyler varmış. Ben direkt hemen buradan mal gibi seçtim.
Doğruyu söyle. Bunu ne kadar biliyor musun?
Neyse. İşte bizim mor abla yani cadı desem daha faydalı olur değil mi? Değil mi? Şimdi bu bizim bu mosmor garip varlıklı ablamıza bir garip bir şekilde bir etek seçmemiz gerekiyor. Ay yarabbim, ben nerelere bulaştım böyle. Ben bunu burada size demiyorum. Ben şu anda saat kaç ve ben bu saatte video çekiyorum. Ne kadar garip bir varlığım yarabbim ben.
Makara yok o zaman.
Bir de arkadaşlar cadımızda böyle bir şey var. Şaşırdınız mı?
Makara yok.
Şaşırmayın bence. Ya da yok, onun yerine elinde şey olsun.
İçin içini yiyor biliyor musun? Senin. Ama
Saat takalım. Benim gariplik seviyem. Bir de elinde şöyle bir şey olsun. Büyük gibi bir şey. Annesi de ondan dolayı elinde böyle bir şey varmış. Mor bir şey.
Neler dedi.
Öyle olsun mu? Ne kadar garip olurdu. Bunu gerçek hayatta yaşamak, yani yaşamak ne kadar güzel bir şey olurdu.
Burada
Ama bunu bazıları yaşıyor. Genellikle zenginler abi.
ben burada seni seyrettim.
Ben hiç öyle bakmayın, kusura bakmayın. Genellikle zenginler yaşıyor cidden. Bu arada sizle bazenleri konuşamıyorum. Doğru dürüst çok özür dilerim bu konu hakkında.
Aşkım da
Niye bana öyle bakıyorsunuz?
Ya arkadaşım fark etme, bana anlatma.
Neyse. Bu arada karakterlerin aralarında babaları ölecek. Nedeni ise yeni bir karakter eklemeyi planladım. Ama cadıloz bir karakter.
Onu demiyorum yani.
Tamam doğru.
Ama çok ama çok cadılos. Hani ondan dolayı ben karakterlerden aralarının birisinden öldüreceğim. Çocuk bunu almış eline. Ne kadar garip bir şey.
Naz yapma lütfen.
Ve bu saatte bunu oynuyorlar.
Ve bu kız da onun kardeşi, aldattığı kız.
Seninle başkası girecek ya benim hayatıma.
Evet böyle.
Ben düşünmüyorum.
Kızın böyle sivilceleri varmış arkadaşlar. Her gün her gün böyle her seferinde sivilceleri falan filan çıkıyormuş.
Ne var? Düşünüyorum tek
Ve hiçbir şekilde sivilceler arkadaşlar gitmiyormuş.
düşünüyorum.
Yani bu kızda böyle bir hastalık gibi bir şey varmış.
Tanımıyorum ya.
Bence ben bunu direktmen bir hastalık desem daha mantıklı olur değil mi?
Tek erkek o benim yani.
Ve bu kız eteği falan aşık bir kızmış. Yani eteği çok seviyormuş.
Ya.
Ve o sırada etekten nefret eden ben bunu gördüğümde ben
Evet, benim de var. Niye sen yaptın?
böyle bakıyor.
Sen neden yaptın?
Ben yani etekten nefret ama nefret ediyorum.
Yo, ben de kalbim. Yok vallahi hiç demeyeceğim.
Ben niye etekten nefret ediyorum bilmiyorum ya.
Ben de kötüyüm.
Keşke bilebilsem arkadaşlar.
Ben kötüyüm bak. Ben nefret ettim.
Ben eteği niye sevmiyorum ciddi anlamda bilmiyorum. Bir de kızımız böyle güzel bir terlik mi giysin?
Ya yok Berat.
Bot mu giysin? Bir şey mi giysin? <gasps> Ne kadar güzel bir terlik buldum ben ona. Artık bizim kızımız bu terliği giyecek arkadaşlar. Bir saniye.
Gitmeyecek. Ben biliyorum.
O ses nereden geldi?
Sen de biliyorsun, tamam mı? Bir şey vardır ya.
Kuzenimin sesi.
Anlayamazsın. Senin ilk evliliğin, anladın mı?
O yatıyordu.
İkincisinde anlarsın.
Osurdu.
Şöyle izah edeyim sana.
Hayvan mı lan bu çocuk? Abi sen ben şeyi nereye koydum?
Biliyorsun İyi ki de yaşadıysa
Ay en alta koymuşum şunu, ödüm bokuma kaçtı.
ama hani şu hissizlik
<laughs> Bir saniye. Arkadaşlar benim büyük kuzen burada uyuyakalmıştı. Gittim onu gönderdim. Ondan sonra yerime geri geçtim.
çok zor veriyor. Ben doğum
Holly holly yatıyor lan şurada. Aa kolum.
çekiyorlar ya, doğum
Mal gibi yatmışım dün gece, iş kolum. Ben şöyle yatıyorum şöyle. Bir de şöyle sarılıyorum.
oluyor.
Yani böyle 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 yattım. Ve ben kafamı örtünün altına sokuyorum arkadaşlar. Ben ne kadar mal bir şeyim. Neyse oraları.
Böyle olmuyor yani.
Ama yani ben çocuk için taktım ona.
Ben İsmail kıskanıyorum.
Lütfen. Lütfen.
Diyorum, anladın mı?
Lütfen yani. Bana lütfen yani öyle bakmayın iş.
Valla ben zaten
Yani ben de bir insan olduğum için yani ben de böyle şeyler arıyorum.
kıskanıyorum. Bir de şey diyorlar ya, çok komik geliyor. Duydun mu bunları? Ne dedi? Sen böyle durduk yere
Bakayım. Aha.
Görüntüsünden bile kıskanıyor diyorlar. Ya sus! Bak sus.
Bizimkisi şu anda bütün triplerine girmiş.
Aylardır dedim.
Orada sigarayı lıp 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 içiyor.
Senin yüzünden
Hatta içmesin.
özür dilerim.
Böyle mutsuz olsun.
7 aydır falan
Bu da orada. Bunlar da orada kapışıyor. O benim. O benim <laughs> sevgilim diye. O da benim kardeşim diye.
Valla beni çok kıskanıyor mesela. Bana çok alışırsın biliyorum abla dedi. Niye sana
Neyse bunlar da okula gitsin artık.
Ben kıskanmıyorum dedim.
Okula.
Beni aylardır kıskanmıyordu mesela.
Ve okula giderken bunlar.
Parka gideceğim dedim.
Sus lan falan filan diyorlar.
Esma dedim. Tamam dedim. Ondan sonra dedim markete gidiyorum dedim hastaneye.
Nereye? Buraya. Tamam. Ben istemiyorum böyle şeyleri. Ben aylardır
Bu da böyle konuşuyor.
beni aldatır mı, Hiç görmedim.
Bu da böyle.
Ama öyle yani.
O sırada ben bu karaktere aşık bir insanım.
İşte yok hoşlandım ya da yok kendimi buldum ya da gidiyorum sen yok. Vallahi bana ne oldu? Aldatmış
Ben burada herkese merhabalar falan derim. Herhalde. Bu arada 12 artı, lütfen 12 yaşında olmayanlar bunu izlemesin ama ben 10 yaşındayım. Ne kadar malca bir şey.
Burada başka Başka şeyle değişmez yani. Bunu söylüyorum, anladın mı?
Arkadaşlar böyle gözleri nasıl böyle siyah olmasını istiyoruz? Şimdi hemen ben size onu da göstereyim.
Niye
Sizlere ben her şeyi göstermek için doğmuşum ben bu hayata.
Annemin gözündeki
Ben artık bu hayata niye geldim öğrendim sizler için.
ben bunları
Bir saniye, ben hemen buradan şunu seçtim. Bakın burada gördünüz mü? Ben daha büyük bir şekilde işaretleyelim.
Parka çiçekler diyordu ya sana, yok anlatsın.
Buraya tıklıyoruz arkadaşlar.
Şöyle böyle falan fistan, arada yaş farkı var zaten.
Bakın. Bakın. O nasıl oldu arkadaşlar?
Sen şimdi biraz Vallahi ben 17 yaşındayım diyorum.
Şimdi mesela bu göze bakın. Görüyor musunuz? Hemen ben şurayı bir işaretleyeyim. Şöyle yaptım.
Yemin ederim inanırlar. Kur'an çarpsın 17 dediğim zaman kadın inanırlar.
Şu anda arkadaşlar şurada şöyle bir beyazlık var değil mi? Bir saniye.
Sen de gayet iyi biliyorsun.
Şöyle beyazlık var. Şimdi onu şimdilik arkadaşlar ben şuraya bir tıklıyorum bakın.
Hani yaşla bir alakası olamaz.
İyi izleyin beni. Pıt gitti. Böyle yapılıyor.
Nasıl bu kadar
Ve bunlar da böyle böyle konuşarak gidiyor.
sessizlik, sevgisizlik, ilgisizlik, kıskanmamazlık,
Yani ben. Bu da bizim abla olsun ya. Bence bu hiçbir şekilde uyumasın.
Kes, kıskanmıyordun sen beni. Yemin ederim kıskanmıyordun.
Ve bu çocuk da orada öylesine yatıyor hala.
Sen aradın mı?
Böyle yatıyor arkadaşlar bu çocuk burada. Bu çocuğu da siyah siyah renge alıştıracaklarmış.
Normal aradın.
Yani öyle konuşuyorlarmış her gün.
Tamam mı?
Yani ne zaman çocuk da resmen onları duyuyormuş arkadaşlar.
Ya bir sus ya. Ya gittim hastaneye, arasaydın bir daha.
Ne kadar garip bir şey değil mi? Yani arkadaşlar siz de düşünsenize cidden böyle bir şey oluyor.
Ya sus, yalan atma ya, çıkar ya. Yalancı.
Çocuk her şeyi dinleyebilen garip varlıklı bir çocuk olduğunu düşünsenize.
Bak çıkar gelirim oraya. Çıkar, sıkıntı yapma. Tamam mı? Yalana bak ya.
Ne kadar garip olurdu.
Sana çocukları alıp parka gidiyorum.
Bir düşünsenize arkadaşlar cidden öyle.
Ne yaptın? Hiç.
Ve bu çocuk da gerçek gibi yani.
Sana dedim ki markete gidiyorum kardeşim.
O kadar çok gerçekçi bir çocuk olması için bu çocuğu da hep öyle böyle giydirmişler.
Sürekli arkadaşlar anneciğim aylardır
Ve çocuk yürüyebildiği için bu da okula gelsin ya da yok. Bu evde ailede dursun.
Yani artık
Evet arkadaşlar şimdi hemen ben de o sırada burayı ayarlayayım.
herkes görüyor kendi eşini. Anladın mı? Bitmiş yani bu ilişki.
Ve bu da burayı koruyor.
Bitmiş. Sen bitirdin hayatım, ben değil ki. Sen beni nasıl kıskanmadın anlamıyorum.
Bir saniye.
Bak hiç mi görmedim bana bakan adam, doğruyu söyle.
Bir saniye arkadaşlar bir şeye bakıyorum.
Hiç görmedin mi gerçekten?
Bakıyorum. Onun bu bebek ne alaka? O yuvasında yatıyordu.
Bana bakan bir erkek göremedin mi? Tamam, yarın görürsün. Ne düşünüyorsun?
Ne kesesi ne düşünüyordun? Derya'ya bakmaz mı ama?
Bu burada.
Niye o zaman kıskanmıyordun? Söyle.
O zaman yok diyordum Derya hani önüne bakar görür. O namuslu namuslu.
Bir saniye lan. Bu iki de.
Derya o zaman 31 olarak gördüm.
Peki öbürü nerede?
Demek ki senin için kıymetli olmak.
Arkadaşlar benim tipim böyle kaldı şu an.
Hatırlıyor musun? Nasıl değer veriyordu? Niye? Benim seni aldatmamdan
Bu nerede?
o yüzden değer veriyordu. Yazık. Vallahi çok yazık.
Zıkkımın kökü.
Gözünde görmüşsün yani. Ben seni aldattım.
Nerede bu?
Nasıl olsa benim aldatmamın bir önemi yok. Sen aldatma da. Ben kadının başka bir önemi yok.
Nerede bu?
Ben de şöyle görüyordum.
Nerede?
Kerem için kadın diye bir şey yok.
Nerelerde bu?
Tek kadın benim. Bakamaz
Nerelerdesin abicim?
Kerem öyle bir insan değil çünkü yapamaz.
Abicim ablacım.
Ben yanlış görmüşüm.
Baldızlar.
Yani yanlış görmüşüm.
Toplanın hemen buraya.
Ben bu yüzden rahatım Kerem ya. Tamam mı? Ama o yaptığını biliyorsun ışıklarda.
Arkadaşlar yemin ediyorum yok.
Beni kıskanmıyordun ya, ışıkıyordun.
Şaka falan filan yapmıyorum.
Işıktan çıktığında benim içim parçalanıyor.
Bulamıyorum ben şu an.
Tamam. Böyle mesela telefonla ilgileniyordun ya.
Ciddi anlamda ben şaka yapmıyorum.
Ha.
Ben mi körüm?
Yok dediğimde sana niye üsteliyordun o zaman?
İstediğim kadar üstelik hep yapıyordum.
Bulamıyorum.
Hep yapıyordum. Çıkartmıyordum. Kur'an çarpsın.
Anasını satayım vallahi yok.
Biliyorum. Çünkü artı dedim ki Derya'ya güveniyorum. Derya'dan eminim.
Tamam işte buna gel işte.
Çocuğu var.
Şu ikiye ben bir geçeyim.
Ha.
Üzülmesin, evde daralıyor.
Doğru. Evet, evde daralıyor. Derya'yı düşünüyor yani.
Evet. Zeynep'e
Ya.
Öf.
gideceğim diyordum. Anneme gideceğim diyorsun.
Sus ya. Sus artık ya.
Anasını satayım bu nerede?
Hastanede işin oluyordu. Tek başına çıkman gerekiyordu. Neydi? O annenler
Şu bacak tarafını görüyor musun arkadaşlar? Orası işte.
Ya Kerem ben kaç kere sağlık ocağına tek başıma gittim?
Orası. Ha.
Sus ya.
Ya tek başına gitmek
Burada. Ay ben ne kadar kör bir insanım.
Okula gidiyorum ben sürekli bir kere tek başıma. Biliyorsun.
Tamam.
Ne konuşuyorsun?
Kim alacak? Yok annen gitmiyor.
Tamam.
Ve
Kaç kere?
Önceden ne yapıyordun peki?
bunlar da burada böyle oyunlar oynuyor.
Ben okula gittiğimde buradan Heyecanla gelmek için sırf benle gelebilmek için okul saatini birleştirdin.
Yardım edin.
Siktir oldun o işe gittin lan sen köpek.
Yardım edin.
Heyecandan
Senin işin tek önemli olan bendim.
Yardım edin diye böyle yalvarıyor.
Bana yakın olmak. Sen gidin uzakta işine. Ben değil ki.
Bu küçük bücür ise hızlı bir şekilde büyümüş.
Kes sesini. Ben her şeyi anlıyorum. Şartlar öyle olmadı. Şartlar öyle olmadı.
2 yaşına falan filan gelmiş olsun.
Önemli olan bendim. Kes sesini. Ya sus ya.
yakında sesli gibi.
Ve ondan sonra küçük velet ise
Aynen aynen. Evet Kerem. Tamam bana anlatma kendini. Şartları sakın bana söyleme. Tamam mı?
burada böyle bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler yapıyor.
Abicim sana bekle dedim. Yani hiçbir Kerem beklerdi.
Ve burada böyle saldırılar yapmak aklına fikirleri geliyor.
Bak susar mısın?
Buradan annesine bağırıyor, bir şeyler yapıyor.
Abi ya gitmiyordum gerçekten.
Anneciğim gel bana sarıl falan diyor.
Ya içim rahat etmiyordu. Yatamıyordum. Kerem bulamıyordum.
Artık da kol dönüyor bakın.
Benle geliyordun her yere.
Evet.
Ne konuşuyorsun?
Burada böyle, burada böyle.
Bahçede kimseyle.
Ben şu an
Oha arkadaşlar burada 2 tane var bakın.
Sen değil.
Neyse. Şimdi şunlar böyle.
Değil.
Ay yanlış oldu.
Ne oldu? Ne aradı kızlarda? Anlat ya.
Bakın arkadaşlar burada kol dönüyor yani gel bana sarıl diyor.
sadece kendi içimde
Burada da böyle, burada sadece burada
Hı hı. Ararsın.
buldum.
kol dönmesi var o kadar.
Tabii başkalarını da aradın.
Başkalarının
<laughs> Bunlar da burada böyle oyun oynamış olsun bari.
Ben hepsini böyle değildim. Böyle değildim.
Ama tabii ki de ben burayı birazcık renklendireceğim. Yani ben tabii de buraya birazcık renk falan katacağım arkadaşlar.
Bana karşı senin neyi? Hani şey gibi annenle baban.
Arkadaş kolar.
Anladın mı? Annenle baban gibiydi.
Bir saniye hemen ben buraları bir şeyler katıp geleyim.
Ben yap.
Arkadaşlar böyle oldu.
Böyle dedi.
Çocuklar içerisi Mete burada dolansın, ben bir şey diyeceğim sana.
<laughs> Burası çocuğun tarafı.
İkra.
Ha.
Gel buraya.
Bir saniye. Evet arkadaşlar şu anda kardeşimin yanına geldim. <laughs> Onun yanında duracağım biraz. Ama onu gösteremem. Çünkü o benim her şeyim. Bu gülüşünü yerim. Kendisi şöyle şöyle bir kafa yapısına sahip. Aa, dur yüzün gözükecek. Bir de onun şöyle bir tatlı bir popişi var. Ay elimi yiyecek, elimi bırak. Elimi bırak, elimi bırak, elimi bırak lan, elimi bırak. Kıcı kıcı kıcı. Şu ele bakar mısınız? Telefonu almaya çalışıyor. Ya bokçu bana. Ya bir otur. Bir dur. Bak seni gülmek. Böyle bak gülme krizine gireceğim. Bak seni gülmek krizine. Rum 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 rum. Rum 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 rum. Rum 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 rum. Al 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 al. Neyse bunu arkadaşlar biraz yedim. Ya bak hala bir de sevgi istiyor. Bak bir de hala sevgi istiyor bu. <laughs> Ya tipsiz üstüme çıkıyor. Ya üstüme çıktı. Sen benim üstüme niye çıkıyorsun? Evet bak oradan gözükeceğim ben de oradan. <laughs> Hayır. Neyse ben bunu zaten Capcut'a ayarlayacağım. Benim kardeşim. Ya bak senin o götünü alayım. Yerim. Yerim. Neyse ben bunu şimdi <laughs> yerine geri koyayım. Hoppa. Böyle bir zıplayışımız var. Mete bak oradan senin yüzün gözüküyor, döveceğim seni. Ama dövemem. Bu küçük popişle ben. Ya bak bu küçük popişle benim her şeyim. Bir saniye ben bunu bir dondurup koyayım geleyim. Durmuyor bu ya. Ay yarabbim. Ay ayağına kumandayı düşürecek. Ya bak kumandayı düşürecek bu çocuk. Kumandayı düşürecek. Kumandayı. Kumandayı bak. Ya bak kumandayı bak. Ya bak kumandayı düşürecek. Kumandayı. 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 Aba.
Ben geldim.
Aa arkadaşlar video açıkta kalmış. Abla dediğini duydunuz mu? Abla dedi. Abla diyor. Daha 8 aylık abla diyor, baba diyor. Anne diyor. Oradayken anne dedi. Anne diyor. Anne diyor. Bu da onun küçük götü. <laughs> Hadi otur lan. Bücürük. Onun bak yastığı bozulmuş. O sırada onun ciddiyet. Şunun bir tipine bakar mısınız? <laughs> Ya bu ne kadar ciddi. Mete. Sen niye bu kadar ciddi misin? Hadi yat aşağı. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat. Neyse. <laughs> Çok tatlı bir velet bu. Ciddiye alan. Oha 25 dakika ne? Pardon arkadaşlar 25 dakika. Bu ne? Ne?
Yardım edeyim mi Can?
Aa, tipi gözüktü. Neyse o kadar şey olsun yani, o kadar şey olsun.
Bekleyin de görün.
<laughs> Artık sen buraya geçemezsin.
Duracak. Haydi bize
<laughs> Evet bu taraf böyle olacak ve şimdi biz burayı kaydediyoruz. Kaydetme yeri şöyle.
Bunlar da sonuncu ve
Şurada falan filan diyor orası. Service diyor. İyisi tıkladık.
1, 2, 3. Gidişine bak şunun. Çok merak ediyorum. Kim kazanacak?
Bir saniye burası kaçta? 19'daymış. Ben böyle kaldım.
İşte tamam. Hadi bir daha yarışalım. Bu yeni yolda. Gelin yarışalım. Yerimizi alalım.
Bu arada ben burayı zaten böyle şey olarak başlayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Zaten ben birazdan bunu part 2'sini çekeceğim. İsmi de bilinmeyen göz. Niye bilinmeyen göz? Ben bilmiyorum. Neyse videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayanları dövüyorum. Şaka şaka dövmüyorum. Ya ne? Videoda mı çekmiyor? <laughs> Kolumu yiyor. Gülüşünü yerim senin, gülüşünü. Gülüşünü. Ben bunu yerim. Ciddi anlamda yerim. Elimi sıkıyor. Yedim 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 yedim. Neyse. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ay. Mesela ben şöyle kapatacağım videoyu, bekleyin. Ay. Evet. Böyle kapatıyorum kanalım. Ay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Şurada abone ol. Burada abone ol diyor, tamam mı? Burada abone ol diyor. Buradan abone oluyorsunuz. 824 olmuş. Ay ben de mutsuz yok.
Çok yorgunum.
Yine bu dünyada benden mutlusu yok be.
Bebek John'a biz bakarız.
<laughs> Geri aldım. Arkadaşlar kanalıma like atın lütfen. Ben bu kadar uğraşıyorum.
Olamaz. Yapacak başka bir şey bulalım. Bebek John'dan oyuncaklar. Baksana çok fazla var. Aramayı oynayalım.
Evet. Şimdi hemen hızlı bir şekilde kapatabilirim. Şöyle. Şuraya mı tıklasak? Ha, olur sonra. Evet arkadaşlar, kanalımın sonuna, ay videomun sonuna geldik. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapın, like atın, bildirimleri falan filan açın. Benim attığım videolardan haberdar olun lütfen. Öptüm. Bay bay. Ay. Neyse, görüşürüz.